on birinci yüzyılın uçsuz bucaksız bozkırlarında, Selçuklu savaşçıları kaderleri için hazırlanıyordu. Çadırlarla dolu ordugahta atlı okçular yaylarını geriyor, komutanlar haritaların üzerinde plan yapıyordu. Rüzgar, yaklaşan savaşın fısıltılarını taşıyordu. Ufukta ise dev bir güç yükseliyordu. Gazneli ordusu, zırhlarla parlayan süvariler, disiplinli mızraklı piyadeler ve devasa filler. Geniş bozkırda çelikten ve kudretten oluşan korkutucu bir duvar gibi dizilmişlerdi. Fakat Selçuklular zekice bir hamle yaptı. Gecenin karanlığında süvariler su kuyularını ve kaynakları ele geçirdi. Sabah olduğunda Gazneli askerleri susuzlukla kavrulmaya başladı. Düzen bozuluyor, moral tükeniyordu. Ve savaş başladı. Selçuklu atlı okçuları şimşek gibi ileri atıldı. Okçu yağmuru Gazneli ordusunun üzerine indi. Toz bulutları gökyüzüne yükselirken Gazneli safları sarsılıyor, kaos büyüyordu. Artık son yakındı. Gazneli ordusu bozguna uğradı. Askerler paniğe kapılıp kaçıyor, filler devriliyor, sancaklar yere düşüyordu. Arkadan gelen Selçuklu süvarileri zaferi kesinleştiriyordu. Ve işte zafer anı. Selçuklu komutanları yüksek bir tepeye çıkarak ellerini göğe kaldırdı. Askerler sancaklarını gururla dikti. Ufuktan doğan güneş, yeni bir devletin doğuşunu aydınlatıyordu.